Efendim. Ben dışarıdayım. Evet, kapıyı kapatmayı unuttum.
Anam komşu da armut götürmüş.
Bu kim ya?
Dur dur.
Yiyeceğim mi Özgür amca?
Tamam.
Buradan alabiliyoruz mu?
Doğal armut.
Lütfen çok sessiz ya.
Kır yemelik armut var mı yemelik?
Abi yıkamadan yeme ama.
Yıkayacağım ya. Ha, teşekkür ederim.
10 lira.
Köy armudu. Bedava. Free.
Niye Biz gidiyoruz.
Organik. Nereye gidiyor?
Nereye? Hadi Enes'i falan.
Hadi dese bakalım size göre bir şey Ne için?
Bye. Anne ben
2 dakika yoralım dedim.
Hadi.
Lan getir.
Tamam. Hadi. Kızım süpürge tut bakalım. Süpürge bitirdik. Süpürge nasıl oldu kızım? Dışarı, şuraya şuraya. Dışarı çıkarma. Komşudan armudu kaptık. Kaldırabiliyor musun onu? Evet, süpür bakalım. <laughs> Oldu mu? Geri git. Geri git. Geri git kızım. Büyük babanın oraya doğru git. Hah, kaldırabildin mi sen onu? Tamam. Kızım babayla şaka yapma. Kızım bu çalı süpürgesi. Tamam. Dik tut. Ne kadar olmuş bakalım, büyük olmuş mu? Evet, senden büyük olduğu kesin.
Ben buradayım.
Hala devam ediyorlar.
Bak ben buradayım Özgür amca.
Evet.
Senden bile büyük. Özgür amca bana bak.
Armutlar da tamam. Tamam kızım, evet. Bitti. Döndü, hoş geldin kızım. Mine sen de hoş geldin. Tuğçe Hanım siz de hoş geldiniz. Miray Hanım. Türkan Hanım. Buyurun Tuğçe Hanım. Buyurun Türkan Hanım. Miray Hanım. Yeter Hanım. Osman Bey ve Yağmur Hanım. Osman Bey, Ahmet Bey hoş geldiniz siz de.
Evet, tandırımız yanmaya başladı arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Şöyle. Sen yandan koy. Evet. Şöyle.
Duman oldu hep.
Tandırımızın ateşi yanmaya başladı. Hamur hazır. Artık odunların yanmasını bekleyeceğiz. Tandır ateşimiz harlandı. Tandır ekmeğimiz için hazırladığımız tandırımız, alevler şöyle yükseldi. Malzemeler gelmiş arkadaşlar. Manzara şöyle. Tandır ateşi orada. Şurada leğende şöyle hazırlanmış güzel bir hamur. Tandır ekmeği hamuru. Şöyle. Bunu iyi hemen kapatalım. Şurada şöyle un, bildiğimiz beyaz un. Burada da ateş hazır. Ekmek olmaması için hiçbir sorun yok gibi görünüyor. Arkadaşlar pardon, bir de yağ lazımmış. Ben unutmuşum. Şöyle.
Hamuru da göster bari.
Hamuru gösterdim. Hamuru yazdım.
Hayır, sopayı yok.
Ateşi bir daha karıştır bakalım.
Şey yapacağını
Cehennem ateşi gibi.
Yaklaşamıyorum ki.
Sıcak.
Bakın bakın biz de burada yanacağız.
<laughs> Sopayı da yaktı annem bak.
sopayı yaktı.
Duman oldu. Hamur aç kızım. Sen de gösterelim. Hamur aç.
Açtım.
Aç bakalım.
Oo, yandı.
Bu tarafa evet sıcak geliyor değil mi oradan?
Evet ya.
Hamurumuz hazır. Unumuz hazır. Yağımız hazır. Tandırımız da hazır olmak üzere.
Aa, içine tuz düştü.
Bırak elini düşme. Elini bırak, elini bırak. Dokunma sen hamura.
Ay, çok sıcak ya. Gözüm şey oldu.
Kapat. Kapat kızım. Tamam. Her şey hazır.
Her şey hazır zaten.
Evet Bulut, her şey hazır oğlum.
Hı.
Nasılsın? Aramız nasıl?
İyi işte.
İyi işte değil mi? Tamam, bakıyor o zaman.
Burada da var.
Çiçeklerimiz var evet.
Burada da var.
Bir de bu tarafta benim biraderim mangal yapıyormuş. Bu kadar şans olamam. <laughs> Maşallah. Arkadaşlar şöyle. Mangalımızı da bunu da yapacağız. Bu bizim meşhur şu taş, ekmek taşı değil mi Özcan? Toprak. Toprak taş, saç. Mangalı bunu da yapacağız arkadaşlar. Şöyle. Biraderim ateşini yakmış. Malzemelerini. Artık şöyle bir tane de çardak yaptık buraya. Malumumuz yaz. Şöyle gölgelikli. Şöyle üzüm bağlı.
Anne burada şey var.
Değil mi oğlum? Orada semaverimiz var. Şöyle çiçeklerimiz de var burada.
Burada da yemek yiyoruz.
Yemek yiyoruz, çay içiyoruz akşamları. Yemeklerimizi yiyoruz.
Bak işte böyle bir sofra örtüsü bir de.
Tabii sofrayı buraya kurup yiyoruz.
Aa, çok güzel oluyor. İlk önce bunu koyuyoruz.
Çok güzel oluyor değil mi?
Hava çok sıcak ya.
Evet, hava sıcakken burada oturmak iyi oluyor değil mi?
Ondan sonra
Burası esiyor. Şöyle.
içerisi bu.
Üzümlerimizi de göstereyim arkadaşlar size.
Onlar
Çardağın üstündeki üzümlerimiz.
Geldi bir şey söyleyeyim mi?
Söyle yavrucuğum.
Tamam gülerdim buradan bir tane, tamam mı? Aldım.
İçeriye gibi böyle ağzını soktu, yüzü böyle.
Yedim üzümlerden.
Böyle yüzü böyle.
<laughs> Ekşimsi değil mi? Daha olmadı henüz.
Evet.
Ama olacaklar bu şekilde.
Evet. Böyle.
Böyle.
Bak.
Bak işte böyle
Bak büyümüş
Evet.
yaprak var.
bak. Bak büyüyor.
Evet evet, büyüyor kızım. Evet büyüyor. Üzümlerimiz de böyle. Çardağımız da böyle arkadaşlar.
Burada da oturaklarımız var.
Buraya şey yapın.
Lambamız da var. Oturaklarımız da var. Semaverimiz de var.
Burada.
Semaver odunumuz da burada çuvalda hazır.
Lavabomumuzu açabiliriz istersen.
Lambayı şimdi değil oğlum. Lamba akşam lazım. Şimdi yakılır mı?
Evet.
Gündüz lamba yakılmaz.
Yemek yerken akşam yemek
Akşam yemek yerken çok güzel oluyor.
Şimdi babam mangal yapıyor. Birazdan mangalı burada yiyeceğiz.
Özel senin şuranda bir şey olmuş.
Sivilce çıktı kızım orada benim.
Sıktın mı?
Şöyle güzel bir çardak.
Öyle bu ne deniyor?
Efendim?
Hayır bu şey.
Buna karkas işte 5'e 10.
Şu.
5'e 10 yani şöyle 5 santim, şöyle 10 santim. 5'e 10 deniyor. Anladın mı? 5'e 10 ölçü, yani onun ölçüsü.
Öyle deniyor. İstersek de yemek yiyebiliriz.
Evet, ekmeğimiz hazırlanıyor. Şöyle un, yağ. Maşallah alalım arkadaşlar, maşallah. Allah nazarlardan saklasın. Şöyle, evet, şöyle tandır ekmeklerimiz. Görünmekte hamurlarımız. Tandırımız ateşi de iyice söndü, köze döndü. Pişirme hazır. Bugün ne güzel gün la. Tandır ekmeği var, yukarıda mangal var. Burada çalı çırpı var. Kümeslere tuğla alacağız. Bebek içeride uyuyor. Çocuklar yukarıda. Tavuklar yumurtladı. İnekler sütünü verdi. Oo, daha ne olsun. Şöyle artık közleşti ama çok sıcak.
Evet. Ekmeğimizi yapalım. Dur. Çok hızlısın, yetişemiyorum.
Hadi Kıracan çabuk ol.
Hadi yetişemiyorum.
Tabii hızlı bir şey yapma.
Ben açmaya yardım edeyim mi bir?
Dur çeksin abi, çeksin ondan
Annem bana bir tane küçük yaptı.
Dur çekiyorum ben şu anda.
sonra çeksin.
Bak baba bak şimdi nasıl yapıştıracağız bak.
Tamam onu çekersin, ben bunu yiyeyim ya.
Abo. Dur bakalım.
Pişmişine çeksin.
Ne yapıyorsun sen?
Nasıl nereye yapıştırdık? Buraya yapıştırdık. Arkadaşlar bakın böyle duvara yapıştırdık.
Ne beş?
Pişiyor.
Bunu donduruculara da biliyor.
Yeter, bir tanesini yiyebilirsin, yiyebilirsin, ye.
Çekecekmiş ya hepsini ya.
Yok, çekiyorum, yapıyorum işte bak. Burada fırındakini çekiyorum ben.
Ver ver ver. Bulut.
İlkini şöyle hemen paylaştık arkadaşlar. Şöyle.
Sıcak.
Zaten gelmeden bitti hemen.
Al.
Eylül Hanım.
Evet, telefonu aldı kaç.
Kaçmaya gerek yok yavrum.
Telefonu aldı kaçıyor.
Ha, telefonla oynayacak. Evet arkadaşlar, fırındaki de pişti. Taze geldi. Oğlum nasıl olmuş? Güzel olmuş mu?
Hı.
Ben daha tadına bakacağım ama çok sıcak.
Elini büyütüyor musun? Hı?
Şöyle.
Ay iyi olmuş anneciğim. Eline sağlık.
Daha dur bakalım. Hemen yapıştırıyoruz. Ne beş? Sağına soluna birkaç tane daha yapıştıramıyor mu?
Yetişemiyor.
Yanar yanar. He.
Ha bak nasıl şişiyor. Bak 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 bak.
Önce hep aynı yere yapayım.
Bak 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 nasıl şişiyor.
Altı yanmasın.
Maşallah.
Bir maşallah alalım arkadaşlar. Ekmeğimiz pişiyor. Çok da durmuyor herhalde. Bir iki dakika duruyor. Bir dakika bile durmadı daha. Üstü kızarmaya başladı yavaşça. Dur, el hareketini göremedim. Hah.
Ben senin gibi yapamam bunu.
Ne biş Master Şef'e. Tandır ekmeğine gir sen de.
Devamı?
<laughs> Devamına ilk satırı bir geçelim, ondan sonra içli köfte içli köfte.
İçli köfte.
İlk şeyi bir geçelim, elemeyi. Ondan sonra şey nedir o bizim var ya malay malay. Ondan sonra mancar.
Bırak ben yaparım.
Malay, mancar.
Yardım ediyoruz sana de.
Sen şeye bak, pişti mi bana haber ver.
Tavuklu börek.
Nasıl alacağız?
O sar büyüsü aslında yolda.
Ha ben de olmuyor ya, yanaklar şişman oluyor.
Bak bana nasıl bir şey yeter. Bak kabarıyor. El harekette böyle bak.
Sinekler ne oldu ya? Sinek kış. Sinek diyecek.
Bak gördün mü?
Ama ben yemem.
Bak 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 bak.
Ben de yerim.
Bak üstü kızardı.
Kendim yerim ben ancak.
Üstü kızardı mı herhalde tamam oluyor.
Ama şu köşesi biraz pişmedi gibi ama. Elin yanmıyor mu lan?
Gidiyor gidiyor. Elin yanmıyor mu? Alışkın olduğu için yanmıyor herhalde.
Ben bunu.
Eli yansa ne olacak? Kim alacak? Oradan mecbur alacak.
<laughs> Yoksa aşağı düşecek değil mi?
Bulut ekmeği al git, bir de dayından et iste, içine koy da ye oğlum. Hadi.
Bundan mı?
Hı. Yavaş yavaş.
Bunu mu götürüyor?
Evet. Çalı süpürgesine başladık. Baba ne ettin?
15 günden beri bekliyorlar değil mi?
Ne 15 gün? İçeride 2 gün bekledin yani, ne 15 günü?
Tepelerini şeylerini alacağım mı yoksa?
2 gün oldu. Tepelerini ayarlıyorsun herhalde.
Bir tane yaptım şöyle. Şöyle bir bakayım ben buna. Ama daha bitmedi bu. Daha şurası telle sarılacak. Şurası telle sarılacak. Şuraları düzlenecek. Başı da düzlenecek. Ondan sonra bitecek. Allah'ın izniyle. Bak horozlar ötüyor.
Orada öyle ötüyorlar. Bu tavuk gene bunlar da yumurta ama nerede yumurtayı ben bilmiyorum.
Evet. Geç bakalım. Geç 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 geç.
Bir yerde yumurta da nerede yumurta?
Hoppa. Geçti.
Orada şişli yumurtayı.
Horoz hemen yanladı ona.
Oradan aldılar diye bıraktırıyor.
Horoz hemen yanladı ona.
Oradan aldılar diye paralarını bıraktırıyor.
Civcivler yapımı bu şekilde. Anam babam çalışıyor işte.
Anam, babam, kardeşim.
Kardeşim yok burada şu anda. Anam babam çalışıyorlar. Çalı süpürgesi yapıyorlar.
Hadi Mine abla hadi.
Evet.
Öğrenin, öğrenin siz de yaparsınız.
Bu işte kayıt alıyoruz işte. Buradan baka baka izle izle yaparız. <laughs> Artık yeni nesil böyle ya.
Cuma'da
Google'a soruyoruz. YouTube'a soruyoruz.
Cuma'da satıyorlar.
Pazarda da satıyorlar.
Parası var için
Efendim kızım.
Ne yapıyorsun?
bizim paramız yok.
Sence ne yapıyor olabilirim? Eskiden ama ben çocukken böyle gelirlerdi çerçiyle satardım bunları.
Ha.
Pazarlardan da aldık. Hayvanların altlarını temizleme, evin önlerini süpürmeye. Bu çalı süpürgesi. İşçilik böyle. İple gerdiriyor. Telle sıkıyor, doluyor.
Aslında bunu ne boyuna bağlarlardı eskiden.
He?
Bağına.
Bağına, üzüm bağına mı bağlarlardı?
Kul yapalım. O acı bağlama ya şeylerde.
Ha, yabani bağlar, dağlar şeylerde.
O yabani boğazda şey çoktan bittiydi bu.
Kalın kalın değil mi?
Çünkü kalın ya.
<laughs>
Hızlı hızlı çabuk çabuk dolduruyordu.
Ama şimdi tabi telle kullanıyoruz.
Ama tel
Tel ince. O yüzden biraz tel de fazla gidiyor. Evet bitti herhalde. Artık sonunu bağlayacağım baba.
Arkadaşlar böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olarak bize destek verirseniz çok seviniriz. Bir sonraki videoda inşallah görüşürüz.